Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Arkadaşlar bu çıldırtan oyun serimize kesinlikle girmeyecek. Zaten eğlenceli bir oyun diyorlar. Evet. Yani benim görüşüme göre de eğlenceli. Arkadaşlar az araştırdım. Buralarda gördüğünüz üzere işte şeyler var. Bu şekilde bölümler var. Bu şekilde bu bölümleri bu şekilde buralarda bitireceğiz yani arkadaşlar. En az 5 bölümlük bir seri olacak. Yeşil Tepeleri mesela bugün full de full bitirmeyi düşünüyorum. Yeşil Tepelere neden baş? He tamam dur. Arkadaşlar bu şeymiş. İleri götürmemiz içinmiş. Burada da toplar var diye biliyorum. Evet. Yeni top açıldı diyor. Tebrikler, altın topu kullanabilir durumda. Ne diyor? Bu topu açmak için FDN'nin Twitter veya Facebook sayfasını ziyaret et diyor. Aşağıda var mıydı? Evet. Aha burada. Sonra çıkalım. Çünkü ziyaret etmeyeceğim. Aha yeni top açıldı. Tebrikler. Domates topu kullanılabilir durumda. Arkadaşlar daha yeni girdim. Sadece biliyordum bunları. Tamam bir dakika şimdi. Hangi topla oynayalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kırmızı mı? Sarı mı? Domates mi? Bu nasıl açılıyor? False balls. Başarılı kilidini aç diyor. Tamam abi. Sarı mı? Kırmızı mı? Yoksa domates topu mu? Bence kırmızı topumuzu oynayalım. Çünkü o daha güzel duruyor. Hemen başlayalım. Vay. Hadi bakayım. Arkadaşınız kare. He. Hani başlangıçları gördüğümüz gibi. Aha. Onları kareye dönüştürüyor. Başlangıçları gördüğümüz gibi kare bir tane adam var ya. <laughs> Onlar kareye döndü ya toplar. Dünya da kareye dönecek sanıyorlar. Dünyayı kareye döndürmeye çalışıyormuş. Aha. Tamam. Ya biz de kurtaracağız. Onları kurtaracağız. Tamam hadi bakalım. Tamam ilerleyelim tamam. Ha bunun üstüne çıkacağız. Bir dakika. Tamam çıktım.
Evde olmanın ödülü çocuğun.
Arkadaşlar geri döndüm. Burada doğdum. Aha tam burada. Evet tam burada doğdum. Hem de böyle. Ondan sonra başladım. Hadi bakalım. Devam. Yok buradan değil buradan. Oradan zıplayamayız. Çok yüksek. Aa zıpladım tamam. Aha o pislik. Geber. Allah belanı. Aa üstüne zıplayacakmışız. Yürü bakalım kutu.
Tamam. Hoppala. Aha bu he yol oluşturduk. Yehu! Allah be. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hayır, hayır, hayır. Allah öleceğiz. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Yehu! Oha, benim gibi yuvarlak taş. Selam taş. Taş beni öldürmez değil mi? Allah. Ölüyordum lan. Ye kaydırak. Yehu. Aha o pisliği öldürmeden gitmem ben. Hayır. Hayır. Gel buraya. Aa, tamam. Onu da öldürdük. Okey. Şimdi buraya nasıl gidebiliriz? Tabii ki de buradan. Ya bu bölüm çok uğraştırdı. Bu videoyu 10 dakika yapmak istiyorum. Ben berem. Bunu ne yapacağız? Ben bunu öğrenip gelsem mi yoksa yapacağız mı? Ha üstüne Allah. Buradan oraya zıplanır mı? Allah. Zıpladım lan. Ne güçlü bir topuz be. <laughs> Ben bir zaten bir topum. Ben topum. <laughs> Ama ciddi en top ya. Bum bum bum. Ha zıplayacağız. Bum bum. Bum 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 bum. Yahoo! Şimdi kutu. Bum, ben oradaki yıldızı alayım. Aa kutuyu düşürdük. Yahoo. Daha bakayım kutu. Aha kutuyla ikisini bir anda yeter. Oh! Geber! <laughs> Yahoo! Çok güzel geberttik onu. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini de açmıyorum. Neden? Çünkü benim sesim önceki videoda zaten duyulmuyor. Duyulmuyordu. Hayır. Ben buraya geçeyim geleyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <clears throat> Yetiştim. Tamam. Dedim ki oğlum ben erkeğim lan. Videoda da geçerim. <laughs> İyi. Aa boğuluyor. Geber. <laughs> İyi de biz nasıl geçeceğiz? O zaman biz de boğuluruz. Abicim o boğuluyorsa biz de boğuluruz kesin. Top boğulur mu bilmiyorum. Gel buraya. Ah, yakaladım. O son anda yakaladım.
Allah oha, o kimdi lan? Vay, değişik bir az önce yaratığa neden olduk. O bu beni ezer, bu beni ezer. İyi de benim onu almam lazım. Hayır, hayır, hayır ya yarım saat beklemiştim. En sonunda geçtim be. Yahoo baby yeah yeah. Oha oha oha. Şimdi bu kutu aşağı düşseydi ne olacaktı? Çok salakça bir şey olacaktı kesin. Ben buradan çıkamayacaktım. Aa, araba yapmışlar bize. İyi, binelim hadi. Yuuu. Arabamız var la. Yeah. Yok ettik lan onu. Aa, ben buradan çıkmam lazım. Dur. Çıkmıyor. Arkada kutu vardı. Herhalde onunla çıkacağız. Bir dakika. Ha, dur şuraya bir çıkalım. Şimdi. Yoksa arabayı bagaj gibi kullanacağız. Bunu arabaya atacağız. Yahoo. Yeah baby baby. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh tamam tamam. Oh be. Şöyle şöyle. Şimdi geçebilirim. Yahoo, bak biliyorum. Yeah. Allah dur. Şimdi oran neden ayı gibi sallanıyor? Allah lan bu koşuyor. Aa. Oha, boğa gibi lan. Koşuyor da aynı. Selam boom. <laughs> İyi. Ne oluyor lan? Okey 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 okey. Şuradan lan sakın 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 kutucuk gel buraya. Üste çıkmamız lazım kutucuk. Bum. Hayır, yıldız alamadım. Hayır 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 hayır. Gümüşle gitmeyeceğim. Altın yahoo. Yeah. 10. bölüme kadar bir gelelim. Ondan sonra bitirelim. Allah! Oh. Nasıl aldım ben onu? Bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum. Aa, çekiç. Aa, çekiç çalıştırdık. O gitti. Ama biz de gidebiliriz. Ama biz de... Okey okey okey. Aha, bir tane daha araba. Ama bu sefer neden araba yanlış duruyor? Vay he. Kutuyu arabaya koyacağız. Yine mi? Evet, yine aynısı. Bir dakika. Biz buraya nasıl çıkacağız? Bir dakika. Ben burayla ilgili bir YouTube'a sorup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın. Bu kutuyu şöyle böyle yapacakmışız. Ondan sonracığıma buradan itecekmişiz. Böyle kutu oraya geçecekmiş. Ondan sonracığıma kutuyu alacakmışız. Böyle yapacakmışız. Buraya bineceğiz ve şu yıldızı alacağız. Ondan sonracığıma buradan buraya atlayacağız. Okey.
Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsam olur mu ki? Allahu Ekber. Ben salağım amına. Bir dakika. Seni öldürmemiz lazım. Kutuyu bırakmamamız lazım. Geber. Oh tamam, en azından yap. Bir dakika. Oradan az önce kutu düştü. Ben oha o yıldızı. He. Alının. Ya bir dakika sen bir geber ya. Hızlı mı gideceğiz? Ha tamam okay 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 okay. Koş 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 koş. Bir dakika, bunu ne yapacağız? Abi aşağıdaki salağı öldürmemiz lazım önce. Geberdi. Okey tamam. Şimdi şunun üstüne yanına zıplayalım, bunu da yapayım. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Yuhu. Dur dur dur. Ye. Salak. Arkadaşlar yarım saat sonra geçmeyi becerdim. Allah Allah. Çüş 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 çüş. Hayır hayır yapma. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.